Hepinize merhaba arkadaşlar, ben karşınızda Barış Can. Bugün sizlere Urf'ta Twisted Fate oynayacak ve bilirsiniz ki zamanında Kara Hasatlı Twisted Fate oynamıştım ve efsane olmuştu. Hatta böyle baya baya güzel izlendiydi o videomuz. Herkese tek atıyorduk. İyi hatırlayın, hatırlamanız lazım. İzlemeyen arkadaşlar da o videoyu izlesin, kesinlikle tavsiye ederim. Ve yabancı sayfalar, Türk sayfalar, bütün sayfalar bizim o videolarımızı paylaşmıştı. Twisted Fate'de oynadığımız şeyi paylaşmış. Arka arkaya 6 kişiye ya da 7 kişiye tek atmıştım. Bak mesela tek. Bu da mı tek? Bu da mı tek? Bu da mı tek? Gel buraya. Gel buraya. Bu da mı tek diyeceğim sana da. Gel be bura. Gel be bura. Hayır. Bu da mı tek? Bu da tek abi. Oha. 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 Yanlış hatırlamıyorsam onun şerefine bir tane de Urf'ta oynayalım dedik abi. Eğer şimdiden video hoşuna gidiyorsa lütfen beğenilerinizi eksik etmeyin ve istediğiniz karakterleri, yorumları, düşünceleri, yapmamızı istediğiniz challenge'lar, amuda kalkmalarımız, psikopat, psikodelik, manyak, çılgın fikirlerinizi de yorumlara yazabilirsiniz. Biz de elimizden geldiği kadarıyla onları sizlere çekmeye çalışalım. Bir dakika. Oğlum ben tıklarsam gidiyorum ha bu arada. Onu atma yanlışla ikide bir. Vallahi tıklayıp gideceğim diye korkuyorum.
Tamam.
Sen niye Ivern'ı aldın ya?
Kim atıyor?
Lan ne alakası var şimdi? Ben gittim. Gidemedim. Hop.
<laughs> Git.
Hop.
Ay gidiyorum.
Yes. Oğlum atıyorum ben de gidiyorum ya yanlışlıkla.
Ölüyorum, ölmüyorum.
Bak bak. Öldü. Güzel. 2'de 2. Teşekkür ederim. İsteyerek yapmadığım farkındayım. Devam devam devam. Oldu görüşürüz dedi. Niye oldu görüşürüz dedi o? Nereye? Nereye ya?
O kadar meselemiz var. Nereye gidiyorsun der bir insan.
Şafak Sezer'in şey sahnesi geldi aklıma. Ulan biriniz de der diyor nereye gidiyorsunuz diye. Hop. Hop sarı kart. Hop. Bir daha mavi kart. Hop. Hop. Aman. Mavi kart. Hop. Kırmızı kart. Bir daha kırmızı gelecek anda.
Barış, çime gir, çime gir.
Hop. Ne yapıyorsun oğlum? Oğlum barikat kurdun ya. Hop. Gerçekten adamların önünü engelledik bu arada Süllü. Kim bu manyak yandan gelen?
Ben.
Ne yapıyorsun? Ya editör, sen editörlüğünü bir git. Videoları yap.
Ben editör değilim abi, grafikerim.
Grafikersin. Vay, camdan bir fırça yemiş gibisin.
Ah, öldüm. Öldüm.
Yok abi.
Ama yo, sen de video yaptın.
Yani can kadar değil.
Ufak kesme biçme. Tabii ki can olamazsın. Tabii ki can olamazsın. Tabii ki can olamazsın.
İmkansız. Sen kimsin lan can olacaksın?
Can'da ben olamaz. Can'da ben olamaz abi.
Ne demek can, sen Cansel olamaz ya?
Aynen.
Ne demek can? Sana diyorum ki abicim benim kafamı şeye koy diyorum. Thumbnail'e koy diyorum. Sen yani kafam haricinde her şeyi koyuyorsun ya. Saçma sapan Polat Alemdar'ın kafasına benim kafamı koydun. PUBG'ye şey yaptın ya.
Ne güzel abi işte, çok güzel olmuştu bence.
Oğlum saçmalama sen herhalde şey.
Evet. Abi izleyiciler troll seviyor.
Troll seviyor mu? Oğlum seninki troll değil. Yani troll yapmadan sen ciddi anlamda öylesin.
Tamam.
Biz bu oyunu niye oynuyoruz şu an?
Nasıl? <laughs> Seninle alaka? Nasıl niye oynuyoruz ya? Kara satanlarımızı tekrardan yerine getiriyoruz.
Ya tamam.
Sıkılmadın mı şey?
Ekstrem bir şey yok mu?
Hop. Güzel. Nasıl ekstrem bir şey yokmuş? Tek arka arkaya tek atmam ekstrem bir şey bence.
Tamam.
Sen fitliyorsun herhalde ya.
Balıkçı için ekstra bir şey var mı?
Yo, fitlemiyorum, fitlemiyorum.
O alıştı ya. Dinlemeye alıştılar.
Yani dereceli de giriyoruz seninle. Challenger Rush falan da yapıyoruz. Niye o zaman bana böyle bir soru sormak için böyle bir soru soruyor? Eğleniyoruz birazcık. Eğlenmeyelim mi? Balıkçı.
Eğlenelim.
Hadi ben görüşürüz.
Gelin ya. Daha karpuz keseceğiz. Size geldiler bu adamlar bu arada.
Gelsinler. Yanımda kim var? Kim bu?
Ben Exto.
<laughs>
<laughs>
Ya o grafiker editör bu ne böyle? Çıkarın beni.
Dur dur.
Bizi tek kişi zannediyorlar biliyor musun? Barış abiyle bazen tek kişi zannediyor.
Ya oğlum ne alakası var? Can da bana gelip ikide bir şey diyor. Ya Barış abi diyor benim adım diyor şey Ömer değil Can. Allah belanı versin. Biliyorum oğlum dalgınlığımdan. Gecenin üçünde bana.
Ama abi sen biliyorsun ki Ömer Can diyorsun. Biz şey hani tek bir isimmiş gibi Ömer Can.
Hayır hayır Ömer Can seslenirmiş gibi konuşurum.
Ha ya virgül koymuyorlar araya.
Bizim şivemiz, bizim Kıbrıs şivesi öyle biraz seslenirmiş gibi yani konuştuğumuz yapar mı?
Neyse.
Ya vurma bunlara ya.
Neyse abi.
Ben bunları şey yapacağım.
Bu editör iyi oynuyormuş.
Ya yürü git ya.
Diğerini sevmemiştim.
Yazdı.
<laughs> Gel gel. Red'i alalım da artık.
Django, Can Bronze, ben Diamond'ım.
Yalan söyleme şimdi.
Abi Ömer Diamond.
Vallahi Silver ama.
Evet,
Ömer sen nereye
Silver.
nasıl Diamond?
diamond'sın ya? Nereye diamond'sın ya?
Vallahi Diamond'ım abi ya.
Buslanmış bir adamsın sen yemin ediyorum ya. Kötü bir oyuncusun sen.
Ya bırak abi bırak.
Arkadaşlar. Dur dur dur. Lan lan lan. Bir ignite.
Barış öldü. Barış ne yapıyorsun Barış?
Vallahi giderken adam aldım mı dedim. Aldım mı? Şuna bir tane vursan sürlü.
Vuracağım, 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 vuracağım.
Heal'la kaldırdı ya. İki kişinin de canı az ya.
Vuracağım, vuracağım, vuracağım.
Benim KFC abimi kim öldürdü? Gelin lan buraya.
<laughs>
Vuracağım ona Barış. Ben söz verdim.
Kes abi. Bak bak Zinza'ya gittim.
Kefaret de kestim, kefaret de kestim.
Yardım yardım. Ömer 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 yardım.
Bana bir şey ver, bir şey ver.
Geliyorum abi geliyorum.
Süllü.
Sarı gel. Şunu stunla. Allah belanı vermesin ya.
Ben bak hepsini öldürdüm. Sen de gel.
Ben ne yaptım?
Oo abi ne yaptın? <laughs> Yürüsen
Daha pusu.
Abi pata atmıştık.
daha hızlı gelirdin.
Ne yapıyorsunuz?
Kara satını alayım bari şunun ya. Alamıyorum. Gel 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 şunlara geçirelim şuradan.
Buraya.
Ulan nasıl kafama attı hemen öyle? Şu ayıyı alır mısınız başımdan? Bir dakika. Yerdim bu arada onu rahat ya. Hele şükür. Lan gel sen bana gel be.
Kefaret.
Hop. Sen benim ol bari. Ivern'ın da adam. Ama Ivern'ın bile adam kesti ya.
Ben kesmiyorum.
Lan al şunu. Tamam. Güzel. Maviyi alayım ben, dur. Ne işime yarayacak ama ekstra AP'dir. Bekle.
O eskiden de bu arada.
Ha onu ben alacağım.
Ama
Siz almışsınız o benim. Hadi bay bay.
Nasıl ya?
Hadi görüşürüz kardeşim.
AP vermiyor ki artık Blue. Oo.
%10 CDR hani var ya %40'dan fazla olunca.
He ründen.
Ne oldu hani atıp tutuyordun?
Özür dilerim.
<laughs>
Urftayız ama orun olmaması lazım sende.
İşe yarıyor, gene işe yarıyor. Gene işe yarıyor.
Allah Allah.
Evet, biraz bir nasıl challenge olmuşsun sen, ben anlamadım ki.
Özür diliyorum o zaman. Ha, vay aldım bütün farmları hadi.
Hop. Bana yardım etmez. Neyse öldüremez herhalde.
Oo.
Lan
Geldim bana gel.
<laughs> Seni öldürtüyordum bu arada var ya.
oy. Fark ettim ve minyondan adamı kestim. Fark ettin. Ya bunlar ince playler kardeşim. Sen anlamazsın.
Doğru.
Zamanda seni nasıl dövüyordum o solo queue'da? Karşıma gelince Challenger'da.
Ya sen beni dövemiyordun ki. Boş yapıyorsun şu an.
Daha oğlum çocuktun daha o zamanlar. Çocuktun, izleyicim ve çocuktun sen o zamanlar. Uf, çok vurdum bu arada. Teşekkür ederim ya.
Ben almıyorum. Kendileri ölüyorlar.
Lan kartın içinde çıkıyor. Tamam. Bir dakika. Hop geldim. Arkamda birisi beni çekme. Aman aman aman. Uzak. Tamam şuna şuna. Yetişirsem diyeceğim de yok. Zor.
Yetişti yetişti. İnanıyorum.
Bekle bekle. Kim bana mesaj atıyor ya?
TP attı, TP attı birisi.
ha, öldüm ya.
Attım bir geriye kart. Bana girdi gene. Hayır. Of.
Öldürmem, öldürmem, öldürmem.
Ulan sarı kart be. Hayat kurtarıyor yemin ediyorum ya. Tabii şu şeyi kadim madim alabilir miyiz? Bir işe yarar mısın artık balıkçı?
Ya adamları kesiyorum. Bir işe yarar.
Ya git kadim al kadim.
Tamam alırım.
<laughs> Geleni kes.
Aferin. Oraya girme mantıksız ama giriyorum.
Yaklaşıyorum. Kefaret at.
Bak bak bak. Hadi be, kart ölmedi.
Neden Malka?
Oğlum oyunda Maokai'm vardı. Hop.
Şifa mı var, şifa mı var?
Hadi.
Hayır.
Kaçamadım. Kaçamadım. Dur Rabadon gel. Tek atmaya başlayacak şimdi. Sakin sakin. Tek atacağız. Bombardıman. Bombardıman gel bakayım buraya. Hop. Hop. Pentanı alamadın.
Aa penta.
Lol. Hayır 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 hayır.
Vermiyor penta.
Ya CC'nize ben ya. Geldim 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 bir saniye. Yes, artık tek atmaya başlayalım. Sarı kart gel.
Hop. Lan ayı attım ya, neyse o da gitti. Bir daha hop. Attım birilerine, gitti. Mavi kartta daha fazla vuruyorum. Hop. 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 Baba.
Hadi bakayım.
Ben ne dedim? Ben ne dedim? Bu karakterle ben her türlü tek atarım dedim. Aga. Güzel pentaydı bu arada. Anlamadığım şekilde penta çektim. Let's go, let's go, let's go, let's go. Ben böyle Ivern'ı can kurban ya. Dur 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 dur. KC bizim Blitzcrank, bizim Blitzcrank bilse az olacak diyor.
Vay be, ilk kez.
Ne diyor? Ha, az bilse güzel olacak. Tamam bak. Mavi kartla bilse tek atabilir miyim şu an? Dur. Göremiyorum ki. Şunu atamam ama deneyeceğim. Ultimi bozamadım.
Ulti bozulmuyor ki.
Ya bozulmuyor da işte. Bir vurayım ya.
Zonya ile bozuluyor.
Yo bu daha yemiyor tek. Sen bir al şunu. Bir gel. Tamam o Ignite ölecek zaten. Tamam. Şu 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 şu. Lan.
O nasıl bir slow'dur ya?
Kade. Yakaladık kendini aslanım benim be. Hop. Nice. Hadi hadi ikinci penta, ikinci penta. Gel buraya gel. Yine orada beni bekle. Beyit'te bekle beni. Ya.
Dikkat et tek yeme. O nasıl koşuyor?
Of.
Ay! Güzel kart.
Ulan. Bak bak kim burada? Mavi kart. Hop. Baba vuruyorum bu arada. Hop.
Bak kılıcı bastım, kule vurmuyor, kule vurmuyor, kule vurmuyor.
Hop. O nasıl bir item lan? Baga girdim ben. Müzik güzel. Müzik güzel. Geri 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 geri. Dur dur.
Ben şey aldım, 10 kılıcı aldım. Kule vurmuyor.
6K param var şu an. Oğlum aklımı karıştırdı sen ya. Kardeşim bir sakin ol. Kim geldi buraya? Bay bay. Hop sen de sen de sen de sen de. Onu base'de çıkart keser miyim diye düşünüyorum da. Afk afk ama afk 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 afk.
Gireriz, gireriz, yaparız, yaparız. Hayır, yaparız, yaparız.
Değil değil değil.
Yaparız, değil, değil.
Oğlum af değilse niye base'de duruyor?
Yeni base attı.
Hayır ya bu adam aftı.
Ölüyorum Barış. Öldüm. Ölmedim. Barış ölmedim. Barış kurtar beni.
Nasıl ölmedin ya?
Kurtar beni, ölmedim, bilmiyorum.
Nasıl kurtaralım seni? Bana geliyor Süllü.
Kule vurmayacak, kule vurmayacak, çık. Vurmuyor kule.
Tamam. Surrender verdiler.
Aa.
Aga.
<laughs>
Gayet güzel tokatlamadık mı ama? Gayet güzel tokatlamadık mı? Ya temizinden
Temiz, temiz, çok temiz.
Temiz.
tokatladık da neden böyle bir şey oldu? Ne surrender verdiler? Çok üzüldüm şu anda.
Sanırım çok ezdim.
Neden böyle bir şey oldu?
Balıkçı yüzünden abi.
Oğlum 13 dakikada 30 kill almışız zaten.
Ya yine ben ne yaptım ya?
50K'da hasar çıkarmışız zaten lan. Lan. Ay, ay, Ay. Abi Twisted Fate oyunuma dayanamıyorlar. Yapacak bir şey yok. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Böyle bir çerezlik bir video oldu. Eğer video hoşunuza gittiyse lütfen beğeninizi eksik etmeyin. Diğer videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Bay bay.